Şu an Bilecik Söğüt'te Ertuğrul Gazi Anma Şenliklerindeyiz. Neler söylemek istersiniz?
Her sene gerçekleşen bu şenlik siyasi partilerin katılımlarıyla, S T K'ların katılımlarıyla devam ediyor. Burada Ertuğrul Gazi dedemizi yad ediyor. Onun ruhuna burada dualarda, temennilerde bulunup ve onlara layık olmanın formülünü, birlikteliğini yaşamaya çalışıyoruz. Burada M H P, Büyük Birlik AK Parti ve Ocak Partisi'nin katılımlarıyla bu yıl gerçekleşiyor. Artık Ocak Partisi de seneye inşallah bu sahneden, görmüş olduğunuz bu sahneden artık Ocak Partisi de hak ettiği yeri alacak. Bizim birliğe, beraberliğe ihtiyacımız var. Bizim herkese kapımızın açmamız gerekiyor. Her nefere, herkese hoşgörüyle yaklaşmamız gerekiyor. Bu doğanın, bu atmosferin şuuru, bilinci, hassasiyeti içinde olmamız lazım. Öncelikle bu ortamın tabiatına uygun bir şekilde hoşgörülü davrandıktan sonra bu medeniyete hep beraber sahip çıkabiliriz. Ülkemizde güzelim diğer siyasi partileri de burada görmek isterdik. Ben çoğu Adalet Kalkınma Partisi'nin, Milliyetçi Hareket Partisi'nin, Büyük Birlik Partisi'nin devamlı şeylerini görüyorum. E, Ocak Partisi olarak biz de buradayız ama C H P'den de birilerinin burada olmasını isterim. Hatta eğer Türkiye Partisi ise H D P'nin de burada olması gerekir. Burası çünkü bu milletin evlatlarının bir araya geldiği yerdir. Burada olmayan Türkiye'den sayılmaz. Buranın ruhuna saygı duymayan buradan, buranın maneviyatına, buranın atmosferine saygı duymayan buradan e, sayılmaz. O anlamda herkesi burada görmek istiyoruz. Her S T K'yı, her sivil toplum örgütünü, her siyasi partiyi buranın dokusuna uygun bir şekilde olmasını istiyoruz. Bu anlamda yedi yüz kırk birinci Ertuğrul Gazi dedemizin anma şenlikleri Bilecik'e, Söğüt'e, Türkiye'ye, dünyaya hayırlara vesile getirmesini dilerim. Burada Osmanlı ocakları her ölçülerde medeniyetimine sahip çıktığı gibi bundan sonra da yine kendi medeniyetine sahip çıkmaya devam edecektir. Külliye T V, Külliye Haber'i de bu anlamda tebrik ederim. Başarılar dilerim.
Teşekkür ediyoruz başkanım.